Herkese merhabalar. Mutfaktaki Öykülere hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz Türk mutfağının en sevilen ve en zahmetli yemeklerinin başında olan, ülkemizin her yöresinde farklı uygulamalarıyla sofralarımızda yer alan, tadına doyum olmayan zeytinyağlı yaprak sarması. Umarım beğenirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Yemeğimiz için gereken malzemeler: bir kavanoz yaprak, bir demet maydanoz, bir demet dereotu, bir demet nane, bir demet taze soğan, konserve domates, bir buçuk su bardağı pirinç, üç adet rendelenmiş domates, dört adet soğan, bir su bardağı zeytinyağı, iki tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı salça, bir adet limon. Sarmanın iç harcı için tüm yeşillikleri küçük küçük doğruyoruz. Yaprak sarması yöreye göre farklı tarifler uygulanarak yapılmaktadır. Etli, üzümlü, ekşili, acılı, peynirli gibi birçok farklı yorum olsa da biz bol yeşillikli, zeytinyağlı Ege usulü yaprak sarması tarifini sizlerle paylaşacağız. Bazı bölgelerde dolma adıyla anılan bu yemeğin doğru adı sarmadır. Dolma kelimesinin anlamı içi doldurulmuş demektir. Dolma, içi doldurulmuş sebze, kuru sebze, meyve ve kök sebzelere verilen isimdir. Sarma ise yaprak halindeki bitkilerin içine konulan dolgunun sarılmış haline denir. Dolma ve sarma tekniklerinin dünya çapında en çok bilineni zeytinyağlı asma yaprağı sarması olmuştur. Yapımı yoğun emek gerektirir. Fakat bir o kadar da lezzetlidir. Büyük emeklerle hazırlanan sarmalar ve dolmalar sofrada bir çırpıda tüketilir. Bu yüzdendir ki Türk mutfağının en lezzetli ürünleri olarak zeytinyağlı yaprak sarması sofralarda baş köşeyi alır. Yeşilliklerden sonra soğanları da olabildiğince küçük küçük kesiyoruz.
Yeşillikleri ve soğanları geniş bir kaba koyduktan sonra içerisine pirinç, yarım kiloluk kavanozda konserve domates, rendelenmiş domates, domates salçası, tuz, karabiber ve zeytinyağını koyduktan sonra güzelce karıştırıyoruz. Yaprak sarmasında geçen yaz hazırladığımız su ve tuz kullanmadan yaptığımız asma yapraklarını kullanacağız. Su ve tuz kullanmadan asma yaprağının nasıl saklandığını anlattığımız videomuza ekranın üstünde çıkan bağlantıdan ulaşabilir ve uzun süre yapraklarınızı saklayabilirsiniz. Yaprakların hepsini geniş bir tencereye koyuyoruz. Yaprakların üstüne hem yumuşaması hem de temizlenmesi için sıcak su döküyoruz. iki üç dakika suda kalan yaprakları suyun içinden ayrı bir kaba alıyoruz. Sıcak su dökme işlemini ikinci kez tekrar yapıyoruz. Böylece yapraklarımız temizlenmiş ve yumuşayarak sarma işlemi için hazır hale gelmiş oluyor. Sarma işlemi için yaprağın içine bir tatlı kaşığı iç harç koyduktan sonra ekranda göründüğü şekilde katlayarak sarıyoruz. Tüm yapraklar bitene kadar bu işlemi yapmaya devam ediyoruz. Sarma işlemi bittikten sonra artık pişirme aşamasına geçiyoruz.
Sarmaları tencereye açılmayacak şekilde sıkı sıkı diziyoruz. En üstte dilimlenmiş limonları ekleyerek biraz tuz serpiyoruz. En üst sıradaki sarmaların kararmaması için üst kısmı yapraklarla kaplıyoruz. Sarmanın üstünü geçecek kadar soğuk su koyduktan sonra üstüne ters olarak tabak kapatıp ocağa koyuyoruz. Su kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte yaklaşık bir saat pişmeye bırakıyoruz. Bu süre ocaktan ocağa değişebilir, kontrollü pişirmenizi öneriyorum. Pişen yemeğimiz artık hazır. Kapağı açtığımızda muhteşem bir koku ile karşılaşıyoruz. Tabağa alarak servis edebilir, yanına yoğurt koyarak afiyetle yiyebilirsiniz. Bugünkü tarifimiz Türk mutfağının en sevilen ve en zahmetli yemeklerinin başında olan, ülkemizin her yöresinde farklı uygulamalarıyla sofralarımızda yer alan, tadına doyum olmayan zeytinyağlı yaprak sarmasıydı. Hepinize afiyet olsun. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videonun altına yorum yaparak görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.